Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan hangi sınıflar açılacak, hangi sınıflar açılmayacak bununla alakalı gerçekten önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu videomuzda sekiz ve on ikilere de bakacağız arkadaşlar. İlk öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamasına bir bakarsak, Milli Eğitim Bakanlığı'nın basın açıklaması şöyle. Ülkemiz genelinde koronavirüs salgın tedbirleri çerçevesinde kademeli normalleşme kapsamında on yedi Mayıs Pazartesi gününden itibaren okul öncesi eğitim kurumları, özel gereksinimli öğrencilerimizin özel eğitim ve sınıfları, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezleri ile sekizinci ve on ikinci sınıfların destekleme ve yetiştirme kursları, takviye kurslarında yüz yüze eğitime geçilecektir açıklaması geldi. Diğer kademelerdeki resmi ve özel, örgün ve yaygın tüm eğitim ve öğretim kurumlarında bir Haziran Salı gününe kadar uzaktan eğitime, e, devam edilecektir arkadaşlar. Peki burada merak edilen konu sekiz ve on ikiler yüz yüze eğitime başladı mı başlamadı mı? Arkadaşlar sekiz ve on ikilerde sadece D Y K, yani uzun adıyla destek ve yerleştirme kursu olarak bilinen D Y K, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olan özel ve resmi örgün eğitim kurumlarındaki öğrenciler için verilen bir kurstur arkadaşlar. Sadece sekiz ve on ikinci sınıfta D Y K, e, için yüz yüze eğitimi açıldı. E, yani öğrenciler sadece D Y K için yüz yüze eğitime okula gidecek arkadaşlar. sekiz ve on ikilerde, e, normal olarak bir ders işlemek için, e, sekiz ve on ikiler normal bir ders işlemek için okula gitmeyecek arkadaşlar. Bunu hatırlatalım. Diğer kademelerde, e, bir Haziran'a kadar uzaktan eğitime devam edilecek ki benim düşüncem, e, zaten bu zamana kadar da söylediğimiz gibi benim düşüncem bu senenin uzaktan eğitimle biteceği. Çünkü zaten bir Haziran'dan sonra sınavlar falan var ve, e, okulların kapanmasına da az bir süre kalıyor. O nedenle bana kalırsa bu sene uzaktan eğitimle bitecek gibi gözüküyor ki kulis haberlerine göre de öyle, zaten bu sene yüz yüze eğitimi açılmayacaktı. Biliyorsunuz ki videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.